Bugün de sizlerle karışık turşu kurdum. Onun kurulum aşamasını paylaşıyorum. Haydi buyurun hep birlikte. Turşuyu ben nasıl yapıyorum?
Arkadaşlar izleyelim.
Herkese merhaba. YouTube kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz değerli arkadaşlarım. Bugün de sizlerle birlikte turşu yapacağım. Karışık turşu yapacağım. Salatalık var burada, domates var, üç tane kapya biberim var, Antep dolma biberim var, acı dolma biberim var. Şimdi karışık turşuyu ben nasıl yapıyorum? Haydi buyurun hep beraber yapım aşamasına geçelim.
Şimdi burada
Kullanacağım malzemeleri gösteriyorum sizlere kısaca. Bir bardak normal klasik su bardağıyla kaya tuzum var. üç adet limon suyu var. Şöyle fincanda gördüğünüz kadar yirmi beş otuz tane nohudum var. iki yemek kaşığı da biberim var. iki başta sarımsağım var.
önce malzemelerimi
Hazırlamayla videoma başlıyorum. Videoma başlamadan önce arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olarak, beğeni yaparak, takip ederek bana destek olursanız sevinirim. Sizlerden ricam lütfen izlemeden yorum yapmayalım. Şimdi önce salatalıklarımızı şu şekilde kürdan batırıyoruz. Buna yorgan iğnesi de batırabilirsiniz. Şu şekilde başlarını asla kesmiyoruz. İçi boşalmasın diye de bunu uyguluyoruz. Bu şekilde salatalıklarımızı hazırlıyoruz. Şimdi acurları nasıl hazırlıyorum onu da gösterelim kısaca. Videomu uzun tutmak istemiyorum. Uzun videolar zaten izlenmiyor sevgili arkadaşlar. Bunun da yine başını kesmiyorum. Kesmediğim halde şu şöyle bu taraflarına birer bıçakla iz yapıyorum. Aynı kestiğim yere de bunu yapıyorum. Şöyle bir iki tanesini göstermek istiyorum. Böyle ortasına da yine bir bıçak batırıyorum. Diğerlerine de aynı işlemi uyguluyorum. Büyüklerini ikiye bölüyorum. Küçüklerini olduğu gibi bırakıyorum. Mesela şunu olduğu gibi bırakıyorum. Önceden tabii ki birkaç su iyice ovarak yıkadım. İyice yıkayalım arkadaşlar. Kimyasal ilaç kalmasın içerisinde. O zaman turşumuz bozulur. Evet, yine bu şekilde devam ediyorum. Evet, acurlarımın hepsini de aynı şekilde yaptım. Şimdi şurada kapya biberimi şu şekilde doğruyorum.
Bu da hem görseli güzel olacak sevgili arkadaşlarım. Acısı yok ama bunu da bu şekilde hazırlayacağım hepsini. Evet, biberlerimi de bu şekilde hazırladım. Onu da şöyle alıyorum acılarımın yanına. Şimdi de domateslerimi şöyle çürük yerlerini alıyorum. İkiye bölüyorum. Siz üçe de bölebilirsiniz ama ben bu şekilde yapmak istedim. Şu baş kısımlarını almıyorum. Evet, domateslerim de küçüklerini ikiye böldüm. Büyüklerini dörde böldüm. Şöyle. Çok güzel karışık bir domates salatalık, acur, biber turşumuz olacak sevgili izleyicilerim. Bu turşu asla ne üzeri beyazlanır ne erir. Evet, şurada şimdi bahçemin üç tane acı dolma biberinden kullanacağım. Zehir gibi. Sabahleyin kahvaltıda bir tanesini yemek istedim. Çok acıydı. Bu şekilde bunları böyle tohumuyla, damarıyla kullanacağım sevgili kardeşlerim. Dediğim gibi kanalımın sıkıntıda olduğunu biliyorsunuz. Videomu sonuna kadar izleyerek beğenileri unutmazsanız sevinirim değerli arkadaşlar. Evet, biberlerimizi de doğradık. Evet, malzemelerimi yerleştirmeye devam ediyorum. Harika bir turşu olacak. Görseli muhteşem görünecek. Şimdi sonunda göstereceğim sizlere. Sevgili kardeşlerim, değerli arkadaşlarım. Şöyle biraz daha koyduktan sonra sizlere göstermek istiyorum. Sarımsağını da unutuyordum neredeyse. Gözümün önünde olan şeyleri bazen gerçekten unutuyoruz. Evet, yerleştirmeye devam ediyorum. Evet, malzemelerimin hepsini de bidonuma bu şekilde yerleştirdim. Şöyle gördüğünüz gibi harika bir görüntü. Şimdi suyunu ayarlıyorum. Şöyle bidonumu bir kenara alıyorum. Tabii ki bunun sirkesi de olacak. Sevgili kardeşlerim, sirkeyi de unutmadık. Şimdi kontrol ettim. Bütün sirkesi, tuzu, ekşisi gayet normal. Bidonuma alıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ve şöyle kavanozuma dolduruyorum.
Ayarladığım su çok az bir eksik, gördüğünüz gibi şu kadar eksik. Buna da yeniden biraz su yapıyorum.
Evet,
Turşumuz işte bu. Şimdi son olarak da üzerine şekerini ekliyoruz. Kapağını sıkıca kapatıp serin bir yerde, karanlık serin bir yerde bekletiyoruz. İşte turşumuzun son hali de bu sevgili izleyicilerim. Evet değerli kardeşlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün de sizlerle karışık turşu kurdum. Şöyle turşumun sizlere son halini görselliğinde gösteriyorum. on litrelik bir bidona acur, salatalık, domates, kapya biber turşusu kurdum. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Siz de umarım izlersiniz, beğenirsiniz. Aynı benim bu usulümle yaparsınız, memnun kalırsanız. Ben de memnun kalırım sevgili izleyicilerim. Bu turşuda asla yumuşama, erime, suyunda bulanma olmaz. Bir videomu daha bitiriyorum. Başka videolarda güzel tariflerle sizlerle olmak dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Ankara'dan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar.